Zirkonyum kaplamalar çok gündem olan bir konu. Uzun yıllardır zirkonyum kaplamalar yapıyoruz ama teknolojisi çok gelişti. Çünkü bazen hastalar şey geliyor, zirkonyum varmış çok iyiymiş diye geliyorlar. Bakıyoruz zirkonyumuna ya da daha önce yaptırmış 10 sene önce zirkonyumlarını. Çok para verdim o zaman doktor, çok kaliteli diyor. Bakıyoruz gerçekten standart bir metal kaplama bile o zirkondan bazen daha iyi olabiliyor. Yani şunu bilmemiz lazım, her zirkonyum kalite demek değil. Her kaliteli zirkonyumu da iyi bir el yapmayınca maalesef sonuç da mükemmel olmayabiliyor. O yüzden iki ürünü birleştirmek lazım. Yani kaliteli bir zirkonyum ve iyi bir işçilik gerekiyor. O yüzden de doğru kliniklerde doğru malzemelerle güzel sonuçlar elde edilebilir. Özellikle zirkonyum gibi, lamina gibi estetik uygulamalarda kullanılan materyalle beraber seramist çok önemli. Çünkü tasarımı hekimle beraber teknik olan kişi olan seramist birlikte üretiyorlar. Buradaki estetik görüş, hayata bakışı, hastanın sosyoekonomik düzeyi, karakteri, o kadar çok faktör var ki bunların hepsini bir harmanlayıp seramistle beraber diş hekimi ortaya bir dizayn çıkarıyor. Bu dizaynı çıkarabilmek için de hastayı çok iyi anlamak lazım. O yüzden zirkonyum demek karşısına direkt başarı yazamayız. O yüzden bizim şunu yapmamız gerekir. İyi hekimle iyi malzemeyi buluşturmamız gerekir. Bu da biraz güvenli olacak. Siz de diyeceksiniz ki ben şimdi iyi zirkonu nereden bileyim? Belli markalar var. Burada marka söylemem doğru değil. O yüzden de sizin bu markalara biraz araştırıp hekiminizden belki bunu talep etmeniz ve doğru hekimi seçmeniz aslında sizi çok güzel bir gülüşe götürebilir.